Evet, ne anlatayım size?
Nasıl, nasıl yattığını anlat.
Nasıl?
Bir haftadır nasıl yattığını anlat.
Evet.
Ben bir hafta nasıl yattım?
Bir sağ yattım, bir sola yattım.
Ha evet. Pazartesiden başlayalım.
<laughs>
Yani bu uykuyu çok seviyorum ben zaten. Yani bu arada tatili tatil gibi yapamadık zaten. Onun için kendime izin vermeye karar verdim tabii.
Evet, tatilde çalıştık.
Yaz tatiliniz var canım, yaparsınız tatil.
Yunus çok ısrar etti geldi de gelesim yok.
Evet dedim sensiz olmaz dedim bak. Gel gel.
Ben bir de şey ya, bir şey olmayacaksa, içime sinmiyorsa yani bırakıyorum yani kendim. Tam gitmeyeceğimse gitme, olmayacaktır yani.
İç, iç, tamam, içini sinmesi için ne olması gerekiyor?
Ya havanın güzel olması lazım. Bir.
Evet, Emrah için herkes biliyor onu.
Birinci, benim birinci kural budur yani.
Emrah güzel havada dışarı çıkar.
Mesela şu anda hava bozuk dışarıda. Benim de moralim hafiften aşağılarda. Bunun çıkması için güneşli olması lazım. Ya da hafif ılık hava olması lazım. Çok moralimi bozuyor bu.
Seni ayın aydınlık yüzüne göndermemiz lazım. Hep güneşe
Evet.
Evet. Kış ayı boyunca
bakacaksın.
Evet.
mutlu olun Emrah.
<laughs>
Kar da yağmıyor zaten. Şehirde ev vardır herhalde. Pek ev yok. Kiralar pek şey değil, öğrenci uygun değil. Zaten öğrenciye vermezler.
Hmm.
Öğrenci burada ne yapsın o zaman? Bir de yabancı öğrenci diyorsun. Okul yok neredeyse. <laughs> Öğrenci alacak mevzuat yok, ortam yok. Öğrencinin gelse kalacağı yurt yok, ev de yok. Niye gelecek buraya?
İşte
İklim sert falan.
bir sebep yok. Evet.
İşte Bayburt falan da öyle.
Maalesef.
Evet.
Gümüşhane de öyle mesela. Ben memleketimde demiyorum. Orada da bir orada da
Memleketim diye demiyor.
Bizim iklimi de
üniversite var. Kardeşim orada üniversite okuyor. Hani hiç memnun değil. Çok soğuk diyor.
bizim oraların da iklimi zor zaten.
Ve hem iklimden iklim ayrı.
Bilindiği gibi.
Yani alternatif olarak böyle yapacak bir şeyler yok. İki dağın ortasındasın. Böyle bildiğin iki dağın orta vadinin içindesin yani öyle söyleyeyim. Bir çarşısı var, kafeleri falan var üç beş tane. Öyle.
Ne ona şükür.
Arada bir oraya gidip geliyorlar. Çünkü başka yapacak hiçbir şeyleri yok.
Siirt Üniversitesi'nde mesela tıp fakültesi var. Ruhsat olarak var. Hastane yok. Kadroları var. Öğrenci alabiliyorlar. Kontenjanları var. Ama öğrencileri yetiştirecek yerleri yok. Van'a gönderiyorlarmış. Öğrenci Siirt'in öğrencisi ama eğitim Van'da alıyor. Çünkü hastane yok.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Siz şanslısınız işte. Bursa'dasınız. Uludağ Üniversitesi eski bir üniversite. En azından ismi var.
Evet.
Evet hem ismi var.
Yani evet, ilk yirmi üniversitenin içerisindeymiş.
Köklü bir üniversite olduğu için.
Hı?
İlk yirmi üniversitenin içerisindeymiş.
Evet.
Dünyada değil tabii.
Evet.
Yok.
Hayır canım.
Türkiye'de ilk yirmi.
Türkiye'de.
O yetiyor bize abi.
Türkiye'de o Türkiye'de olabilir yani.
<laughs> Evet. Türkiye'de ilk yirmi olmak da güzel bence.
Bize yeter.
<laughs>
Şu zamanda.
Ama Bursa da şehir olarak iyi mesela bir
Sonuçta
Evet.
diğer çoğu şehirden daha güzel.
Bursa şehir olarak zaten güzel yani. Bir sürü alternatifi var
Bursa,
Ya evet.
tabii.
Bu konuda ben yani seviyorum Bursa'yı, beğeniyorum yani.
Yani bir nevi küçük şehirlerden geldiğimiz için zaten. Yani Bursa da büyük şehir olduğu için güzel geliyor yani her, her yönde.
Evet, büyük şehir.
Bursa'yı
Hastane olsun, ulaşım olsun her konusunda bence iyi.
İstanbul'da etkileşimi fazla olduğu için değişti. Yani bizim
Evet.
Ama yakında İstanbul gibi olur burası da.
küçüklüğümüzde falan öyle bir şey yok.
Sanki. Kalabalık açısından.
Şimdi İstanbul gibi globalleşmediği için biraz çakma İstanbul gibi kalıyor.
Evet.
Evet. O kadar global değil, evet.
Burası gerçekten çakma İstanbul biraz.
Evet.
Yan sanayi.
Yani her şey var ama hepsi kebapçı kıvamında.
Evet. Kesinlikle.